This is not Turkish coffee.
No.
Şimdi havalimanına geldik. Dubai'ye gidiyoruz. yedi günlük bir tatil maceramız olacak. Bütün süreci çekeceğim. Heyecanlıyım. Gel gel.
Oğlum arabanın anahtarıyla Dubai'ye gidiyordum az kalsın.
Hadi gidelim. Habibi. Come to Dubai.
Habibi, come to Dubai.
İlk defa yurt dışına gidiyorum lan. Çok heyecanlıyım.
Sen nereye gidiyorsun? İlk defa arkadaşlarımla yurt dışına gidiyorum. Çok heyecanlı.
Vallahi kanka elim ayağım titriyor.
Merhaba.
Umarım bir hata yapmayız. Vallahi valizleri doğru mu verdik bilmiyorum. Bizim valizler Adıyaman'a gidiyormuş. üç adet böyle koca. Çünkü ben bir korktum yani. Valizi verirken böyle bir şüpheliydi beyefendi ama herhalde bir şey olmaz. Sen bu vize bölümünde geriliyor musun?
Çok kötüyüm. Kalp krizi yaşıyorum. Kanka bak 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 nasıl koşuyor.
Niye koşuyor?
Kaçırdı uçağı. <laughs> Anksiyetem tuttu, bana çarpacak geliyor.
Az önce pasaportuma damga vuruldu. Yurt dışı bekaretimi kaybettim.
Senin ilkin mi diye sordu.
Polis bey böyle yaptı. İlk mi senin?
Mekke hepsi.
Mekkeli müşrikler.
Mekke. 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 Pıtır pıtırsın, pıtır pıtırsın, çıtır çıtırsın, çıtır çıtırsın. Tamam özel.
Hadi ne olur, ne olur.
Şeyimi bozdu, oryantalimi bozdu.
Acayip kavga çıktı şu anda havalimanında. Durum çok vahim.
Çok kötü ortalık ya. elli altı.
Sen ne yapıyorsun? Push shoulder'a mı çekiyorsun dostum? Kavga çıktı, elim ayağım titriyor.
Anksiyetem tuttu.
Oğlum var mı heyecan?
Çok.
Kanka yapma yapma.
Benim inadıma yapma.
Arkadan beni parmaklıyor ya. Bir işim de hayırlı olsun ya. İçeceği döktüm. Uçağın içine içecek döktüm.
Pardon.
Pardon pardon.
Tanıyorum senden, Allah belanı vermesin. At camdan aşağı at çöpü.
Şükürler olsun ki üç buçuk dört saatin sonunda geldik. Nasıl hissediyorsun?
Bitik. Kulaklarım çok ağrıyor diye kula...
Dostum jetlag mı oldun yoksa?
kulaklık yaptım böyle.
Kulaklık mı?
Kulaklık.
Markası ne bu kulaklığın?
Ama bak kulaklarımı kapatıyor. Bir de gözlük oluyor, gösteriyor.
Yok artık Dubai'deyiz. Aramıza bir kişi daha dahil oldu Dubai'de. Başka bir uçakla hemen atlayıp geldi. Hoş geldin.
Kanka burada sakın salak salak hareketler yapmayın. İçeri almazlar.
Oğlum sen niye oradasın?
Arkadaşlar Mert pasaport kontrol, vize kontrolünde gizlice video çektiği için Mert'e adam bir anda bağırdı ve ülkeye almadılar Mert'i. Şimdi zar zor girdi.
Oğlum bana diyor ki kızı zorla çektin. Diyorum arkadaşım. Diyorum arkadaşım.
Kanka sen salak mısın ya? Şeriat kanunları ama dudağını keserler. Hoş geldin.
Kanka burada sakın salak salak hareketler yapmayın. İçeri almazlar.
Oğlum sen niye oradasın?
Haydi bakalım gidelim. Thank you. Arkadaşlar biz biraz gaza geldik. V I P araç kiraladık kendimize.
Gaza geldik diyor.
How much?
Oo, free ya, free.
Free. Kredi kart. Have you? Yes.
No temassız. <laughs> Sok sok.
Ben Ay kanka ben bunu en son Urfa'da yaşadım. Urfa'da aynısını yaşadım. Hadi geri dönelim, çok sıcak. <laughs> Arkadaşlar hemen size kaldığımız yeri göstereyim. Şu şekilde şöyle burada kalıyoruz. Hello. Habibi.
Habibi, come to Dubai.
Hale bak, Dubai çikolatası gibi gelmiş. <laughs>
Benim adım Mert Yılmaz'sa ben burada deport olacağım.
Abi hiç floor anlamıyor ki. Biz bununla kalmayacağız değil mi? Bu bizimle geliyor odaya ama. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Mert'in overthink saatine denk geldi.
Yemek yiyelim ya.
Ha, direkt açılıyor kapı. Thank you. Eve de bize gireceğim mi? Eve de bize mi giriyor? Oğlum biz bununla mı kalacağız lan? Yanlış mı tuttuk acaba? Kanka niye ışığı sıvazlıyorsun? Hazır mısınız?
Oo.
Açıyorum. Aç.
Ay.
Oh my god. Batman'ın güzelliğine bakın. Her Batman.
Mermici Batman.
Oğlum böyle böyle balıklar kanat çırpıyor.
Kanka niye tükürdün şehre? Şimdi hepimizi hapse atacaklar. Arkadaşlar Oğuz Alper Ökten burada da var.
Kazandık, kazandık.
Değil mi?
Oha, sen makyaj yapmamışsın yanağına. Bana sonra kızma bunları vloga koyarsan.
Kanka şurada açık bir yer var ama.
Arkadaşlar sivilce dönemimden geçiyor olabilirim. Tatile geldim ya, çıkması lazım çünkü.
Heh. Arkadaşlar bu arada saat burada şu an tam dört yirmi. İstanbul'da da üç yirmi. Çok açız. Uçakta çok aç kaldık. Onun için açık bir yer arıyoruz sabaha
Çok da aç kaldım. Benim kendi
Yemek vermediler
karşı dört yirmide.
sandviçimi yiyecek benim
mi?
Bulalım,
sandviçimi.
Yemek verdiler mi?
uyuyacağız, sabah hemen uyanacağız. Hepinizin bildiği o zincir hamburger markası burada çok daha güzelmiş.
Tavukçu neydi?
Bakalım gerçekten oluyor mu? Kolasını deniyorum. Asitlik açık benim en sevdiğim. Yalan yok bu arada, ben asitlik açık kola daha çok severim. Burada herkes bilir. Patatesi deniyorum.
En iyisi.
Oo, patates çok sıcak. Şimdi asıl bomba hamburgeri. Bakalım taze mi?
Kanka güzel bir duş almam lazım.
Ekmeğinden belli ama yani.
Hamburger gerçekten çok güzelmiş. Evet. İstanbul'dakinden çok farklı lan gerçekten. Gayet iyi arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar buranın parası böyle bu şekilde yırtılmıyor. Bakın arkadaşlar, ellilikte buranın şeyi var. Arkası şeffaf. Oğlum ne acayip bir para lan bu. Böyle paraları var işte, merak edersiniz diye çektim.
Keşke bizim de para böyle.
Kanka ben pişik oldum. Yürüyemiyorum, pişik oldum. Bana acilen bebek pudrası alır mısınız? Rica ediyorum sizden. İyi durumda değil.
Kanka şuradan bir...
Niye bağırıyorsun kanka?
Oğlum bir tane alın lan bana, ayıp etmeyin ha.
Nargile mi?
Balkonda içeceğim.
Kanka sana nargile alacağım.
Aşk.
Nereye geldik ya?
Vallahi şu an gerçekten Dubai'yi hissettim.
Evet.
İliklerime kadar.
iki üç gün sonra güzel bir araba kiralamazsan seninle dostluğumu bitiriyorum.
O zaman bu videonun devamında bir milyonda abone olduğum için sana bir tane Ford Mustang açık.
Sana derken?
Hadi bakalım.
Sana...
Şu an biz nereye yürüyoruz? Dubai Mall'a değil mi? Arkadaşlar burada sadece bu şekilde böyle lüks arabalar var. Lüks araba dolu yani burası. Şuna bak.
Ben takside ben kamerama seviniyordum. Kamera aldım diye mutluydum. Kendime hediye aldım doğum günü hediyesi. Sonra işte takside aa falan filan yapıyorum. Adam arabaları yapıyorum zannet, sonra böyle yaptı. İleride daha çok fazla araba var.
Vloguma bir şeyler söyle.
Arkadaşlar Emre beni terk edip Dubai'ye gitti. Orada ağzına sıçtırıp zengin olup dönecek.
<laughs> Görüşürüz. Sana iki tane Rolex alıp geliyorum ağzıma sıçtırıp. Kanka burada A V M'den girerken X-ray'den geçilmiyor mu?
Yok. O kadar güvenli.
Alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Evet, an itibariyle burası Dubai Mall. Çok da bir numarası yok. Bildiğimiz İstinye Park.
<laughs> Adamın dediğine bak.
Evet arkadaşlar, kanalımız bir milyon oldu. bir milyon için Dubai'ye geldim. Farklı bir içerik olsun artık istedim. Onun için atladık geldik. Videolara like atıp abone olmayı da unutmayın. Aradan da onu çıkartmış olayım. Evet, burası da Burj Khalifa ama kadraja sığmıyor şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle beni Burj Khalifa ile al. Güzel fotom olsun.
Sığmıyor ki. Kaça oturursun bunun en ucuna? Tam ucuna zıplayarak.
On ben bir milyon dolar.
Bana fiyat. Şu an beş yüz bin dolar versen oturmayacağım mı yani ucuna?
Oturacağım ama yüksekten aç.
Arkadaşlar bu A V M bitmiyor. Nasıl bitecek bu A V M?
Kanka gidelim eve. <laughs> Daraltı geldi kanka, beni bunaltıma soktunuz ya.
Şu rezilliğe bakın kanka. Yani adam M R Dubai'de Hindistanlılar size.
Kanka ya. Allah belanı versin seni.
Yan.
<laughs> Yani labirent gibi kanka, bitmiyor. Şurada şu an mesela acil bir şeyim çıksa, astımım falan çıksa beni hastaneye götüremezsiniz. Bir saatte çıkarız şuradan.
Arkadaşlar şu bulduğum ördeğe bakın. Bunu hemen aldım. Bir de şu iki şapkayı buldum. Göster Nivera. Şöyle Kaptan Amerikalı bir Nivera buldum. Bir de inanılmaz şöyle bir şey buldum. Bakın Andy. Burası İstanbul'da yok ve bayağı ünlü bir yer. Denensin o zaman. Bu arada yeni şapkamı hemen kafama taktım. Takarım. Kanka ne yiyeceğiz? Her şey Arapça, anlayamıyorum. Oğlum bunlar bizi s**ti lan.
Bin lira vermem ben abi bir hamburgere.
Niye bin lira verdik biz şimdi bir hamburgere? Neyse içecek sınırsız. Ben şimdi içecekten çıkartırım onun parasını. <laughs> Kolayı tadıyorum. Oo, kola çok na, kötü.
Oğlum fıstık aldım lan.
Bu bizimkiyle aynı. Patatesi deniyorum.
Kanka ne bu kalabalık?
Patates çok etli ama ben kıtır patates seviyorum. Onun için benlik değil ama güzel. Hamburger iddialıymış ya. Yalan yok. Evet, bayağı iyi. Lütfen Türkiye'ye açın. Thank you. Şimdi sana bu manzara altında bir soru soracağım. Açık ve net ol. Çok zengin milyarder bir şey var. Tamam mı? Ağzına sıçacak senin Dubai Porta Potty. Bana rakamını ver. Düşükten aç kapıyı. Harbi önüne şu kadar koysalar yaparım gibi yani.
bir milyon dolar.
Ya kanka kamera kapalıyken böyle demiyordun. Ben sana söyleyeyim mi?
Sen?
yedi yüz bin euro.
Aynı şeye geliyor.
Siz kaç paraya ağzınıza sıçtırırdınız? <laughs> Yorumlara yazın. Şov başladı. Bu arada rakamımı beş yüz bin euroya indirdim. <laughs> Alıcılarımı bekliyorum. Of, su şovu da yapıyorlar lan. Anı yaşamıyorsunuz işte. Birazcık anı yaşayayım be kardeşim.
Elinde vlog kamerası var.
<laughs> Amına kadar.
Ben anı yaşıyorum ama ben umurumda...
Sik.
Oha!
Bu da diyor Water Garden'daki aynısı diyor.
Aa! <laughs> Ataşehir Water Garden. <laughs> Dubai Porta Potty ağzına sıçtırma kaç para? Net ol.
beş yüz bin dolar.
beş yüz bin dolar mı? Gel buraya kardeşim. Dürüst adamları seviyorum.
Varsa biri versin.
C Z N Buran fotoğrafı çıkacak mı? <laughs>
Bunlar müziğe
Turkish coffee.
Oo.
This is not Turkish coffee.
No.
Yapma.
Turkish YouTuber. Welcome. How are you? Turkish coffee bar.
Burada böyle bir alet var. Dubai'ye gelmişken binilir ya.
Ben çocukluğumu yaşamadım hiç.
Sana bindirmeyeceğim. Tamam gel hadi ikimiz binelim. Kart ama fifty, no fifty.
Ya.
How much? In bike ten minutes.
İkimiz de on dakika sürersek elli diyor.
Okay, okay. Where are you from?
From Sri Lanka.
You think?
Russia?
No, Türkiye.
Dirham ya.
Oğlum bağırma adam.
Başlat.
Kanka niye bağırıyorsun?
Başlat. Çocukluğumu yaşayamadım.
Come on! I am, I am so excited.
Come on bro, come on.
Fuck me. Bro, call me.
Ben ön kaldırayım mı?
Bakın burası eski Dubai arkadaşlar. Old Dubai diye geçiyor. Şimdiki o lüks Dubai yokken burası varmış. Galiba şu beyefendi buranın yerlisi.
Thank you bro.
Merhaba. Buranın yerlisi misiniz?
Evet.
Kaç yıldır yaşıyorsunuz burada?
kırk sekiz.
Nasıl buralar? Old Dubai diye geçiyor galiba.
Buralar Old Dubai diye geçiyor. Normal Burj Khalifa falan yokken burası vardı. Sadece burada takılıyorlardı. Şimdi burayı müze haline getirmişler.
Şimdi burayı mı beğenmiyorlar diyorsun kral.
Şimdi burayı beğenmiyorlar. Müze haline getirmişler. bir milyon iki yüz bin kişinin önünde bana Starbucks ısmarlar mısın?
Bu arada arkadaşlar. Yemin ediyorum.
Enayi.
Yani böyle bir yer ya. Ben çok beğenmedim burayı ya. Bak burası geleneksel kıyafetler. Şunu kaça giyersin?
beş, beş bin T L.
Aa, ama kanka bak buranın da ayrı bir manzarası var. Eminönü'ne benziyor lan şu tekneler. Ramiz dayının balık ekmek aldığı tekne bak.
Lüfer var mı lüfer?
Böyle bir yer. Çok güzel, çok. Abone olun. Böyle bir Türk restoranı bulduk. Tabii ki hemen geldik. Düşük puanlı mı acaba burası?
Hiç hijyenik değil kanka.
Çok hızlı bir Murat Kurtaran videosuna mı dönüşüyor? Kanka bunlar ne yapıyor? TikTok çekiyorlar.
Oğlum onlar ünlü mü acaba lan?
Bence var ya çok ünlü Arap onlar.
Ben, bana da öyle geldi onlar.
Ha bak başladılar. Hangi şarkı sizce bu?
Boşa harcama, boşa gel vereyim.
Yapmayın s**eyim gel.
Her şey bu kadar okey olma.
Var ya tapıyorlar burada.
Arkadaşlar burada kime Türküz desek Ertuğrul diyorlar. Diriliş Ertuğrul fanı bunların hepsi. Engin Altan Düzyatan burada süperstar. Evet şimdi gökdelenden kaymaya geldim.
Ben yukarı fotoğraf çekilmek için çıkıyorum.
Kanka ben çok stresliyim. Elim ayağım titriyor.
Ya cam kırılırsa?
Kanka sus. Sus. Bir sürü gökdelenden kayan insan var. Herhalde benim başıma gelmez yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Böyle bir asansör olabilir mi ya?
Ah kulaklarım.
Hmm. Kulaklarım mı tıkandı?
Öldüm.
Benim de kulaklarım çok tıkandı. iki yüz on dokuz buçuk metreymiş. yüz metre bir kilometre mi lan? Kanka manzaraya bak. Arkadaşlar manzaraya bakın.
Taşınıyorum ben ya. Taşınıyorum ya.
İnanılmaz. Bayağı buradan böyle kayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bindiriyorlar milleti. Şurası kaydırak zaten böyle boydan boya. Bayağı tamamen gökyüzünü görerek kayacağım. İnşallah Allah izin verirse tabi. Kanka şu fotoğrafın rezilliğine bak. Çığlık atıyorum ya.
Kardeşim benim, Burj Khalifa'ya karşı manzarada kaydın.
Ama rezil rüsvan oldum. Baksana millet cool cool pozlar veriyor.
Hiç korku korku.
Halime bak kanka.
Hiçbir şey olmaz, sen böyle iyisin.
Görmediğimiz yeni bir alan daha keşfettik. Yani yürüye yürüye her yeri buluyoruz.
Çok kötü yürü.
Abone olup like atmayı unutmayalım. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Aa, best friend. Aa, siz de Türksünüz. Abla nasılsınız?
Bununla konuşmayın abla. Numaramı vereyim at istiyorsan.
Türkiye değil, Türkiye. O kadar. Yemeğim Mert Başkan'dan. Allah kesene dert tasa vermesin kardeşim.
Paramı ver.
Benim paramın yönlendirme.
Allah aşkına maddi durumum iyi değil.
Beş dakika övdük seni bak, yaptığına bak.
Paramı ver.
Oğlum Ben Fero çalıyor kanka. Türk müsün abi? Abi nasılsın ya? Vallahi seni Allah gönderdi.
Nereli senin Trabzon tipi gördüm sende.
Kahramanmaraş. Abi yemeğimizi yiyelim, sendeyiz. Bu abi de mi Türk?
Ha, ne oldu?
Nice to meet you.
Kim var iyi?
Eyvallah.
Yavaş Hasan Şaş.
Yavaş yavaş Hasan Şaş. Video çekiyor, video.
Koyarak.
Okey. Merto'ya koyayım. Adamsın, dikkat et, eyvallah. Berk'in yeni arkadaşı. Hi.
Hello, how are you?
Say hello my YouTube channel.
Hi.
Subscribe. Yeah, yeni bir abone kazanacağım arkadaşlar. What's your name?
My name is Yusuf.
Yusuf. Turkish name? Bizde de var Yusuf. Teşekkürler. Gel Çak, adamsın. Böyle takılıyoruz burada. Tamamen insanlarla bu şekilde bir iletişim tarzımız var. Bu arada çok güzel bir tişört aldım. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz.
Beko gidiyor. Ceko gidiyor.
Mert'i yakışıklı bulanlar yorumlarda belirtsin.
Oho. Bak.
Farkında mısınız? Berk tıraş oldu arkadaşlar. Yüzü gözü açılmadı.
Berk mi?
Ay Mert.
Oo, ayrıldım. Adamsın kanka. Yeni bir günden merhaba, merhaba, merhaba. Bugün beklediğim gün çöl safarisine gidiyoruz. Bütün gün safaride olacağız. Şimdi bizi almaya geliyorlar araçla. Size hemen kombinimi göstereyim. Bekle beni çöl. Ben geliyorum.
Kanka ben nasılım? A- Arap gibi değil miyim? Uzaklar.
Oo, arabamızı beğendim. Tam bir safari arabası. Gel kral, Azat Yılmaz gibi gidiyor.
Öyle.
Nereye geldik? Vallahi çöle geldik. Puşi alalım mı? Puşi. Aha puşi. Oğlum siyah bez bu ne, masa örtüsü gibi kanka, bunu mu giyeceksiniz? Kanka haline bak. Oo. Bro bu ne ya?
Yok.
Kanka ne haber?
Ben bu puşiyi beğenmedim.
Kanka sen niye böyle korkunç oldun? Bana hiç yakışmadı lan, maymuna döndüm. Kanka sana da hiç yakışmamış ya. Biz niye böyle embesil gibi olduk?
Bana yakıştı, sen kendin adına konuş.
Abartı oldu ama biraz ya. Töre dizilerindeki kadınlar gibi oldum biraz. Arkadaşlar şu halime bakın. Bambaşka bir şeye dönüştüm ben. Ne oldu? Bir sürü A T V var. Bunlara bineceğiz kanka.
Kanka ben çok heyecanlıyım vallahi.
Vallahi kanka ben de çok heyecanlandım.
Oğlum bu ne, nereye geldi? Beni çeker misin?
Kanka çok heyecanlı lan. Uçsuz bucaksız safari sürüşü abi. Oo! Bitti safarimiz. Nasıldı?
Daha bitmedi, daha jip safarimiz var. Kanka çok eğlendim ya vallahi.
Kanka fena bir şeymiş ya. Şimdi safari turumuz başlıyor. Bayağı sallantılı olacakmış.
Ay kora kora.
Allah. Aa!
Oğlum takla atacağız.
Aa! Oğlum araba takla atmasın lan. Aa! Aa! Lan bu ne? Aa! Çok şükür bitti.
Kanka yakışıyor değil mi bana?
Ben ne oldu benim halime bakın ya. Böyle manzaraya karşı bir poz vereyim. Ters takla mı atacaksın? At lan. Atmazsan adam değilsin. At. <laughs> Kanka iyi misin? Bir yeri kırıldı galiba.
Yo.
Şimdi buradan snowboardla kayacağız. Yapabilir miyiz?
Benim işim sınav. Benim işim sınav, bak izle.
Böyle.
Evet ben takla attım az önce, hiçbir şey olmadı.
Ne?
Kötü kulağımızı bacak.
Oo.
<laughs> Ayağımı tahtaya koydum. Korkuyorum. Aa! Aa! Bu ne lan? <laughs> Kanka bu ne?
Ta nereye kadar?
Aa! Ayağım kırıldı galiba.
Rezil hele.
Oğlum korkunç bir şeymiş lan. Ay çıkmak çok zor. Merhaba deve. Deve. Burası böyle bir alan arkadaşlar. Böyle herkes burada toplanıp yemek yiyor. Çölün ortasına bayağı adamlar alan kurmuş. Burada da böyle açık büfe yemek alanı var. Ben tanıtım kanalı değilim. Üzerime gelmeyin. Şimdi deveye bineceğiz galiba. Ben korkuyorum he. Okey. Okey.
Oy.
Ay. Ay. Kanka bu fena bir şey. Ben rahatsız oluyorum şu an. Kanka.
Oo, Emre seni huysuz açtı.
Aa, belim, belim.
Emre seni huysuz açtı.
Kanka belime çarptı.
Aa, bir şey oldu.
Arabik kahve. Nasıl tadı?
Türk kahvesi bildiğin. Hurma atma ya.
Hmm, is not Arabic cafe. This is Turkish coffee. Sinirlendi bana, gördün mü? Hayırdır? Burası Türkiye. Herkes ayağını denk alacak.
Şey fotoğraf.
Bakalım açık büfede ne yemekler var. Hadi bakalım. Kanka bu arada korktuk ama iyi ki deveye bindik. Bir anımız oldu.
Ben seninle ben seninle her şeye yaparım. Her şey.
Bir anımız daha oldu kanka.
Senle her şey ağzımı bile sıçtırtırım.
Ölüme bile...
Her şey ölüme gitmek giderim.
Bunlar ne? Yok ben bunları yiyemem ya. Pilavı ben beğenmedim, siz? Tam kanka ne biliyor musun?
Ben beğendim.
Dünya ülkelerinin yemekleri videosunda Hindistan'a gitmiştik ya İstanbul'da. Bunun aynısı pilav. Kanka ne oluyor? Bu ne kanka? Evet, çöl safarimiz bitti artık. Sabahtan beri buradayız. Bir sürü şey yaptık. Çok keyifliydi. Dubai'ye gelirseniz kesin yapın yani. Şimdi odamıza gidiyoruz. Biz bugün araba kiraladık. Akşam sekizden sonra gelecekti araba. Arabamıza gideceğiz.
Acayip hayalimizi, hayalimiz.
Bomba bomba. bir milyon subscriber. Şimdi arabamıza ineceğiz. Hatta anahtarımı da aldım. Hanemiz hayırlı olsun.
Celebration, coronation, no debating. Crown me king, I'm tired of waiting. People champ, I gotta face.
Fikirtepe'ye çok benzemiyor mu burası?
Çok mutluyum.
Ne kadar çok?
Çok.
Sen mutlu musun?
Çok şu an bir zevk alıyorum var ya.
<laughs>